Mantarımızın ismi Hymenopellis furfuracea. Köklü mantar diye geçer. Sapropik olarak, çürükçül olarak yaşar yani. Düşmüş ağaç dallarında ya da yapraklı bölgelerde bulabilirsiniz. Hymenopellis furfuracea. Üst kısmını hemen gördüğünüz gibi şurasında bir oyuk var. Üstü böyle kayganlaştırıcı bir sümüksü bir yapıya sahip. Şurada desenler var, damarlar var içe doğru. Hemen şöyle uzunluğunu göstereyim size. Alt kısmını görün. Beyaz. Saplar grimsi beyaz renginde ve kreme doğru dönüş sağlar. Köke doğru. Bu mantarımız tüketilebilen bir mantardır. Ama üzerindeki kayganlıktan ötürü mideniz bulanabilir. Mayıs ayından Ağustos'un sonuna kadar bu mantarımızı görebilirsiniz. Zehirsiz bir türdür. Hymenopellis furfuracea, köklü mantar.